Dur abi, ben teşekkür dur. Çek.
Tamam. Buyurun efendim.
Çıktı mı araba?
Olur.
Olur.
Yok abi ya.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Allah'ın izniyle, Allah yapanların, yardım edenlerin bu ülkemize, devletimize, milletimize hayırlı olsun diyorum. Daha nice şeyleri en güzeline layık olacağız inşallah. Yapanlar, edenlerin hepsine Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ne hissettin görünce?
Ne mi hissettim? Yüreğimi görüyorsun. Büyüdüm, kocaman oldum. Türkiye olduk. Teşekkür ederim.
Güzel abi. Evet, çok hoşuma gitti. Türkiye'de böyle bir araba çıkarması bizleri gururlandırıyor açıkçası.
Soydan geliyor.